Ah be.
Az, az kaldı var ya, tam tutuyordum.
Gelmedi.
Selamlar YouTube, ben Barkın. Yanımda Oytun Baba var. Oytun'um hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugün sizlerle birlikte troll bot lane oynayacağız. BC Pyke aldık. Bakalım biri var mı? Yok.
Var.
Çektim, çek. Güzel. Vur aga, vur vur vur.
Burada aga bu kadar.
Tamam.
Kaç kaç.
Kaçıyorum azıcık. Oytun bunlar mı kesecek lan bizi? Lan Oytun bunlar kesti.
Kesti aga valla. <chuckles>
<laughs> Aga kaç, Yasuo da geliyor, kaç. Oha 4 kişi oldular lan.
Oha 4.
Aa, dürtüyor lavuklar. Geliyorum aga.
Dürter.
Dur bakalım. 2 level olalım aga. Minyonları kes hemen.
Bunların jungle'ı kim?
Bunların jungle'ı Kha'Zix aga.
Hiç görmedim, ondan sordum jungle. Zik şurada bak. Kırmızı adam abi.
Ha. Oytun ben bir deneyeceğim çekmeyi aradan. Çektim baba. Oy kes onu baba. Kes kes kes.
Bunu aldık biz.
Güzel. Çok inceden çek şuradan belki görürse. Yeterse menzilin. <laughs>
<chuckles> Önüme geçti.
Oytun buna. Helal.
Gittik orada biz.
Vallahi gittik. Lan!
Bizim Elis niye gelmedi hiç?
Yes! Aldık lan birini Oytun, iyi. Bunlar nerede lan? Aa. Lan Oytun.
Oha.
Devam.
Sen alırsın.
Ne yapıyor lan bu?
Aldın aldın.
Hadi Oytun baba. Aa bak burada benim köpüşüm var. Gel benim köpüşüm. Bu da beni izliyor yavrum bak. Oh.
<chuckles>
Aşkım.
Öldün aga sen biraz.
Yok ben de flash'ta kaçtım belki. Aa Kha'Zix ya.
Kha'Zix geldi.
Neyse neyse iyiyiz ya.
Şu Elis kötü sanki.
Elimi öpüyor yavrum. Abisine motive ediyor.
Bir atayım.
Aga biz buradan çıksak mı? Bunlar çok kalabalık oldu. Dur bakayım.
Tamam ben gittim, sıkıntı yok.
<laughs> Belki keseriz lan Oytun. Yok kesemeyeceğiz.
Alabiliriz bunu ya. 0-4 gidiyor.
Al aga sen onu. Oy. Oğlum böyle bir pre yok yalnız ha.
Son saniye uçtan çektim ha.
Harbi.
Gidiyordun az.
Bunlar baron mu alıyor lan acaba?
Pantheon. Baron baron. Bak.
And she knows. She knows. And I.
Oha oynadık oytun burayı. Ananı.
Hadi be.
<laughs> Hayır ya.
Yanlış.
Ya yeter ya.
Ben de yanlış attım.
Maçı jungle yüzünden kaybettiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Oytun Baba da benimle hemfikirdir büyük ihtimalle. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde hangi şampiyonları hangi koridorda oynayalım? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.